Acelecilik yapmayalım. Acelecilik şeytandan, teenni Rahman'dandır. Ama acele etmeden ağır ağır da olsa birleşelim. Ve herkese de söyleyin. Topkapı Aksaray minibüs durağı gibi, hani eski tip gibi kimse cemaat toplamasın. Kendi müritlerini alsın. Bunun dışında cemaat toplarsa onlarla ötede hakiki mürşitler, toplayan mürşidim diyenle bile mahkeme olacaklar. Bunun hesabını veremez böyle mürşid olanlar. Öyle mürşid olanlar bunun hesabını veremez. Çok büyük bir mahkeme bu. Tabii önce cemiyeti kuruyorlar, sonra ticareti, sonra siyaseti ele geçiriyorlar. Ondan sonra bayrak kalmıyor, ülke kalmıyor. Demek ki en önemli neymiş kardeşlerim? Cemiyet olmasını, cemaat olmasını bileceğiz. Cemaat olmasını doğru yerde, doğru zeminde, doğru kişiyle olamazsanız güderler sizi, Allah adını kullanarak bile güderler. Oysa Mehmet Akif cennet mekan ne diyor? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Onlar cahillere zincir de vuruyorlar, kazık da. Vursalar ya bu acize, vursalar ya. Ey sahte mürşitler, gel kandır beni. Sayım artsın diye cemaat toplama, bunun hesabını veremezsin ha. Ey mürşit! Mürşit olmadan mürşit bozuntusu. Bunu dinle. Bunu dinle bunu. Üstad Şeyh Şerafettin'den aktarıyorum sana bunları. Gavs-ül Azamlardan aktarıyorum sana bunları. İlmi Ezeli'de neler oldu? Bunları bilmeden bugünkü son gününden insan toplama. Evet, Hazreti Ali radıyallahu anh kerramallahu veçhe. Allah yüzünü mübarek kılsın, iki cihanda kıldığına da inanıyorum. İnşallah şefaatleri nail olsun. Bu Hazreti Ali radıyallahu anh ceddim şöyle buyurmuş. Onun da tabelasını kaldırdık hurdacıdan buraya inşallah Teala. Böyle şeyleri yere bırakmayız biz. Kaldı ki bırak Allah'ın ismini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini, biz böyle güzellerin ismini bile yerlerde atmayız. Öyle İslam cemaati görüyorum ki Kur'an'ı başının altına koyuyor, yere koyuyor. Ondan sonra yatıyor yatıyor, kalkıyor, açıyor, okuyor. Elindeki Kur'an-ı Kerim, hey! Allah'ın kelamı. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme, diyor Hazreti Allah. Dikkatli olanlar buyuruyor, kendilerini zor duruma girmekten korurlar. Evet, bu büyüklerimizi sevmek imandır. Bu büyüklerimizi sevmek bile imandır.
Evet kardeşlerim. Her zaman sizi başım üstünde yeriniz var. Gönül başımın üstünde yeriniz var. Özletmeyin kendinizi. Koşun gelin. Malınızı paranızı istemiyorum. Heh. Gelin birlik olun. Fakir zengin aramıyorum. Fakir zengin, ırk ayrımı, bölge ayrımı yapanlar bizimle duramaz. Çünkü İslam'ın ruhuna aykırıdır. Evet. Sabah namazı öncesi ve sonrası kaza namazı kılınır mı diyenler var. Sorular soruluyor bize, böyle hep boş konuşmayalım da. O kardeşlerimizin bu suallerine de cevap verelim inşallah. İlmel yakin birinci basamaktır. Bunlar da dinlenilsin, hem bir ilmihal nezdinde öğrenime sunulsun inşallah. Bilgi önemli, bilgiler önemlidir yani. Sabah namazı ve öncesi ve sonrası kaza namazı kılınır mı? Kılınır. Ama kılınmayan bir şey var, nafile kılınmaz sabah namazının şeyi. Her namazın arkasından kaza kılıyorum olur mu diyenler var. Her namazın arkasından kaza namazı kılınır, doğru. İkindi ve akşam namazları arkasından kaza namazı kılınır mı deniyor. Kılınabilir diyoruz burada bakın. Yalnız ikindiden sonra akşama yakın kaza namazı kılınmaz. Akşama yakın, ikindiden sonra akşama yakın kaza namazı kılınmaz. İkindiden sonra. Namazın hemen arkasından kılınır. Kaza namazlarından sonra tesbih çekilir mi? Kaza namazları nasıl ki sünnetleriyle birlikte kaza edilmiyor ise sünnet olan namaz tesbihi de, namaz tesbihi neymiş efendim? Sünnet. Evet, onlar kılınmıyorsa bu sünnet olan tesbih de çekilmez. Sadece dua yapılır efendim. Şimdi çok önemli bazı olaylar oluyor. Hastalarımız oluyor. Allah şifalar versin. Evet, insanız yani, şişedeki su gibiyiz. Şimdi böyleyiz. Bir an sonra ne olacağımız belli değil. Allah hayırlara çıkarsın. İki cihanda halimizi güzel eylesin. Evet. Hastalarımızın duası da makbuldür. Hastalarımız da bizlere dua etsinler. Hastalardan dua istensin. Ananın babanın duası, hastanın duası, misafirin duası. İnşallah misafirlikte olanlar da hep dua üzere birbirimize dua edeceğiz. Narkoz veya ilaç ile bayılan kimse, narkoz veya ilaç ile bayılan kimse, dikkat edin buna. Baygın vaziyette geçirdiği namazlarını kaza eder mi? Ama narkozla ilaç ile bayılan. Cevap veriyoruz, bir hastalık.